Merhaba arkadaşlar. Bu telgraf çiçeği. Telgraf çiçeği suyu çok seviyor. Çiçeklerini açmış. Tomurcukları. Çiçekleri bu şekilde. Suyu çok seviyor. Ne kadar su versen doymaz. Sanki doğa çiçeği değil de çöl çiçeği gibi. Brone, Tofi, Tofi, Tofi de küsmüş. Tofi, niye küstün? Ne oldu? Evet, teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.